Ö F G T V günün manşetlerinden herkese merhaba, günaydın, rojbaş, good morning ve diğer tüm dünya dilleriyle herkese güzel bir gün diliyorum. Ve e, günü anlamak için e, ulusal ve Kocaeli yerel gazetelerinin manşetlerine bakıyoruz. E, ilk gazetemiz Yeni Yaşam. Kürtlerin üzerinde Türk ışını deneyi diyor. Mecliste de gündeme geldi. E, Süleyman Soylu'nun kuzeni e, Diyarbakır'da böyle bir deney olayına imza atmış Mehmet Soylu. E, onay ve patenti olmayan bir cihaz bir hasta üzerinde denenir mi? Neden Ankara'da bir hasta bulamıyor? Neden Diyarbakır'a gelip bir hasta üzerinde deneniyor? Bir hasta değil, birçok hasta üzerinde deniyorlar. Kürt illerinde durum böyle dedi. Ee, anlattıklarım fazla değil, eksik diyor. Ee, Mehmet Soylu'yu Mengele'ye benzetmiş. Ee, deneyler yapılıyor demiş. Son derece vahim bir durum. Konuyla ilgili de biz de bir soru şey araştırma önergesi hazırladık. Görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Ee, arkadaşlarımız hazırladı. Bir meclis araştırması açılması için Sağlık Komisyonu üyesi olarak konuyu gündem ettim. Ee, evet. Yani bu kabul edilemez. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi bakın biz doktoruz ama yapacağımız işlemler konusunda tıbbi etiğe uymak durumundayız. E, halkımız doktora kendisini teslim eder. Yani ben bunu meslek hayatım boyunca görmüşümdür. Halkımız büyük bir teslimiyetle, güvenle kendisini doktora teslim eder. Sen bu güveni kötüye kullanmayacaksın arkadaş. Yani bu güveni kötüye kullanırsan hem e, hak katında hem e, insan hakları açısından, sağlık hakkı açısından çok önemli bir yanlışa imza atmış olursun. Bunu kabul etmiyoruz. Evet, ikinci e, gazetemize geçiyoruz. Sözcü gazetesi. E, diyor ki Türkiye'de ilk kez sağ ve sol sendikalar bir araya gelip ortak açıklama yaptı. Hak İş Başkanı da Türk İş DİSK Başkanı da on bin lirayla bu iş olmaz demiş. Yani Hak İş Başkanı'nın bu işi savunacak hali yok herhalde. E, Türkiye'de asgari ücret genel ücrete dönüştü. Asgari ücret sayısı artıyor demiş. on bin lira, on yedi bin lirayla bırakın bir ayı bir hafta bile geçinilmez. Kriz çok büyük. En düşük emekli aylığı asgari ücret kadar olmalı. Asgari ücrete acilen zam yapılmalı demiş e, Arzu Çerkezoğlu. Evet, yani gerçekten on bin lirayla bir geçim meçim olmaz arkadaşlar. Yani <clears throat> sosyal patlamayı mı teşvik ediyorsunuz? Bu ne demek? Yani on bin liraya bir adama yani on bin lira al ve bununla eşinle beraber çoluk çocuğunla geçin diyorsunuz yani. Korkunç bir durum bu. Olacak bir şey değil. Ee, e, ve e, bunu bu, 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 bu korkunç durumun düzeltilmesi gerekiyor.
Demiş ki Sözcü gazetesi, ordu evine sarıklı cübbeli genç alınıyor ama askeri kampa gaziler alınmıyor. Ya bırakın kardeşim ya, o yani isteyen vatandaş her yere girsin yani. Eskiden başörtülü diye kışlaya alınmıyordu. E, biz de buna itiraz ediyorduk. Şimdi e, gazi erler askeri kampa alınmamalı gündem etmiş. Haklılar. Niye yani? Niye alınmaz? Yani ama bunun karşısında da öbürkünü de koymayın yani. Bırakın yani insanlar istedikleri gibi giyinsin, istediği gibi bir yere girsin, çıksın yani. Hiçbir şekilde buna ben bir kayıt düşmüyorum. Ee, evet. Geçiyoruz Bir Gün gazetesine. Yoksul ordusu her ay büyüdü diyor. Bu arada çayımızı da yudumlayalım müsaadenizle. Yoksul ordusu her ay büyüdü. Türkiye'de nüfusun yaklaşık dörtte biri devlet yardımına muhtaç hale geldi. Ekonomik kriz devam ettikçe yükselen sayı Mayıs sonu itibariyle on yedi milyonu geçti. Korkunç bir durum. Evet. Yani Türkiye tarihinin en büyük ekonomik krizini yaşıyor arkadaşlar. Burada benim korkum şu. Yani Türkiye'de öyle bir ayaklanma, şu bu gibi bir adet yoktur. Ama sığınmacılara yönelik tepkiyi ve ekonomik e, kriz tepkisini bir araya getirerek ekonomik kriz tepkisini sığınmacılara yönelik tepkiye havale ederek bir çözüm bulabilirler. Bu korkunç bir durum. Bakın bu korkunç bir durum. Kabul edilecek bir durum değil. E, ve buna da izin verirler. Hani normalde ayaklanıp itiraz edenin tepesini e, ezerler, kafasına tokmağı indirirler Türkiye'de. Ama e, ekonomik kriz var, bunun faturası Suriyelilere çıkmalı diyenlerin önünü açarlar. Şu anda iktidar Suriyeli gönderme peşinde dışarıya. E, yani Kayseri'de şurada burada ayaklananlara pek bir şey demedi. E, muhterem kardeşlerim sakin olun falan modunda gitti. E, yani e, tecavüz edilen Türk değilmiş merak etmeyin modunda gitti. E, ve bundan sonra da vahim olaylar olabilir. Bakın çok önemli bir şeyin altını çiziyorum. Ee, ekonomik krize olan tepkiyi Suriyelilere kanalize edip Suriyelilere yönelik e, bu öfkeyi Suriyelilere yöneltebilirler. Bu, bu beklediğim bir durum, bu kabul edilecek bir durum değil. Bu herkesin de hoşuna gider. Yani devlete karşı ayaklanma tehlikesine, riskine girmeyeyim diyen gider Suriyelinin dükkanını taşlar. Ne güzel. Bak ekonomik krize de tepkimi gösteriyorum der. Bakın ne güzel kolay yollar bul, bul, buluyorlar. Maalesef bulabilirler. Bu, bu da böyle. Evet.
Devam ediyoruz. Evrensel Gazetesi. Evrensel çırpındıkça battı diyor. TÜİK ile ilgili e, TÜİK ile ilgili bir karikatür. Şimdi vatandaş e, TÜİK'in kapısını çalıyormuş. Yani biliyorsunuz bu TÜİK işte doktor muayenelerini falan çok ucuza göstermiş. Efendim otuz dört lira doktor muayenesi demiş. Ev kirası beş bin dört yüz sekiz yüz kırk beş lira demiş. Döner yetmiş yedi lira. Nerede yani bu? Ya doktor muayenesi otuz dört lira olur mu arkadaş? Şimdi TÜİK'in kapısına gitmiş vatandaş. Diyor ki açın la kapıyı. Madem orada hayat çok ucuz, biz de TÜİK'e iltica etmek istiyoruz. <laughs> Evet, iyi bir espri. Ee, güzel. Ee, bu Evrensel Gazetesi de üç büyük sendikanın bir araya gelerek yaptığı açıklamayı öne çıkarmış. Evet, bu da önemliydi. İstanbul İşçi Sendikaları Şubeleri Platformu asgari ücret değil geçim ücreti istiyoruz demiş. Ee, çok önemli bir şey var. Ee, İnsan hakları örgütleri polisin iki gün müdahale etmediğini ve saldırıların örgütlü bir linç hareketi olduğunu bildirmiş. Ee, evet, bu da böyle. Şimdi Milli Gazete'ye gelelim. Milli Gazete Mossad adada cirit atıyor diyor. Fransız istihbaratı da doğrulamış. Ee, maalesef durum böyle. Ee, ve e, şimdi Türk İş, Hak İş ve DİSK'in bir araya gelmesi Milli Gazete'de de öne çıkmış. Siyonistler Gazze'de sinagog açtı diyor. Ee, ve devam ediyoruz. Milli Gazete'ye geçiyoruz. Yeni Çağ düşük maaşlara karşı isyan bayrağı çekildi. Yine üç sendikanın bir araya gelmesi öne çıkarılmış. Evet, yumurtanın tanesini iki liradan yiyormuşuz arkadaşlar. Ee, Ümit Özdağ yine bir haylazlık yapmış. Bak Yeni Şafak'ta. Yeni Şafak'la böyle binde bir aynı düşünebiliyoruz bazen. Yani çünkü faşist Ümit Özdağ'ı e, eleştirme noktasında e, yani ayrı düşmek mümkün değil. Kayseri'de saldırıya uğrayan Suriyelilerin ev ve dükkanların görüntülerini iki ay önceden yayınlamış. Özdağ hedef göstermiş. Bu görüntüleri ben de gösterdim. Zafer Partisi'ne yakın kişiler gidiyor o saldırının yapıldığı Sahabiye Mahallesi'nde hedef gösterilen neredeyse tüm dükkanlar otuz Haziran'da yakılıp yıkılmış. Yani düşünün, çok utanmazca işler yapmış Ümit Özdağ ve ekibi. Ben o görüntüleri gördüm. Suriyelilerin dükkanlarını çekiyor. İşte burası diyor. İşte burası. Daha sonra da e, işte iki Temmuz günü gidip buralar e, yağma, talan edilmiş, yakılmış. Yani Hiç yüzü kızarmadan da Ümit Özdağ çıkıyor, hala konuşuyor. Bak senin yüzünden e, dükkanlar yağmaya talan edildi. İnsanlar öldürüldü. Yani bir insan özür diler, bu kötü politikalarından vazgeçer ama nerede? Ümit Özdağ e, bu e, faşist anlayışına devam ediyor ve e, ucuz rant elde etmeye çalışıyor sığınmacı tepkisinden. Karar Gazetesi. Soru: TÜİK enflasyon sepetini niye gizliyor? Cevap: zahmet olmasın diye. Evet. Yani e, demiş ki madde fiyatlarının açıklanması için ekstra bir gün daha çalışmak gerekiyor. Bu nedenle artık bu fiyatları yayınlamıyoruz. Yani zahmet olmasın yani. Erhan Çetinkaya, TÜİK Başkanı, hmm, enflasyon zam döneminde düşük mü açıklanıyor sorusuna muhatap biz değiliz yanıtında. Ardından elektrik zammını bir Temmuz veya bir Haziran'da yapmanın farkı var. Tercih bu yönde kullanıldı diyor. Herkes biliyor. Cümle alem TÜİK enflasyonu düşük göstermek için e, her türlü taklayı atıyor. E, evet. Akşam gazetesi e, artan teröre NATO'da dikkat çekeceğiz demiş. Köpek yüzünden cinayet. İstanbul'daki sitede sokak hayvanlarını besleyen anne kız kavga ettikleri komşuları fenalaşıp yaşamını yitirince kasten adam öldürmekten tutuklandı. Yani gerçekten korkunç işler oluyor Türkiye'de. Evet. Ee, yani böyle işte tartışmaların sonucunun böyle şeyler olacağını da bilmek lazım. Ayrımcılığa üç yıl hapis diyor. Başörtülü öğrenciyi okula almayan müdür eğitim hakkını engellemekten mahkum oldu. Ee, evet zamanında e, evet bu olaylar olurdu. Başörtülü öğrenci okula alınmazdı. İnsan haklarına aykırı bir durumdu. Şimdi de bunu yapmaya cüret eden eğitimciler var. Ee, yani e, buna da böyle bir hapis cezası ne kadar uygun ve belki para cezası olabilirdi. İktidar bu konu üzerinden de biraz nemalanmaya çalışıyor. Yani başörtüsü zulmü bitti ama şu anda da iktidarın her kesime yaptığı zulüm başladı. Biz buna da karşıyız. Eğitim e, komisyonundan geçen e, öğretmenler yasasında da çok ayrımcılıklar var. E, biz buna da karşıyız. E, Bu kutuplaşmaya en başta karşı olduğumuzu söylemiş olalım. Laik, anti-laik falan bu tür kutuplaşmaların artık e, Türkiye'de yaşanmaması gerektiğini söylüyoruz. Evet. Ankara'da işçiler büyük bir eylem hazırlığındaymış. Ee, Aydınlık diyor ki Özgür Özel Asya'yı hedef gösterdi, Avrupa Birliği dedi. A B D'ye göz kırptı diyor. <coughs> Evet. İktidar bir Rusya diyor, bir Çin diyor, bir NATO diyor, bir Avrupa Birliği diyor, bir BRICS diyor. Yani e, iktidarın ne yaptığı belli değil. E, asıl sen onunla uğraş, Aydınlık Gazetesi diyor. Yeni Asya Gazetesi, toptancı suçlamalar günah ve suçtur. Ee, top, e, sığınmacılara yönelik saldırılarla ilgili bir e, açıklama yapılmış. Diyor ki Yeni Asya'daki İbrahim Özdabak karikatüründe TÜİK'in enflasyon sepetinde doktor muayenesi otuz dört liraymış. Ben hep diyor elli liralık benzin alıyorum. Orada e, bir hasta e, kişi de ben de TÜİK verilerine göre muayene oluyorum. Bu kişiyi enflasyonda e, şey yapmış, e, yaralamış. Evet. Şimdi Türk Suriye ile normalleşme soruları diyor. Bu konu yoğun tartışılan bir şey. Kardeşim Esad'dan katil Esed'e, ondan sonra da Sayın Esed'e geçti işler. Ee, katil Esad'dan kardeşim Esad'a dönen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, her an davet edebiliriz ifadelerini hatırlatmış. Demokrat Parti Sözcüsü İzmir Milletvekili Haydar Altıntaş. Ee, normalleşme, e, muhalif gruplarla ilişkilerin normalleşme sürecinden nasıl etkilenmesi beklenmekte diyor sormuş. Normalleşme kapsamında Türkiye'deki Suriyeli mültecilerle ilgili nasıl bir tasarrufta bulunulacak <coughs> demiş. <coughs> Önemli sorular sormuş. Şu anda hakikaten herkesin aklındaki mesele bu. E, nasıl olacak bu iş? E, Türkiye, Erdoğan'la Esad anlaşırsa sığınmacılara ne olacak sorusu gerçekten önemli bir soru. Milletvekili de önemli bir soru sormuş. Biz de bunu sorup duruyoruz. Ee, evet, Doğru Haber gazetesi Hamas soykırım devam ediyor demiş. Ee, Ee, evet. Gazze şeridine Filistin halkına karşı dokuz ay aşkın süredir devam eden soykırım savaşının da devamı diyor. Evet, bu korkunç bir durum ve e, kabul etmiyoruz. Evet. Ee, ulusal haberlerden sonra biraz da yerel haberlere bakacağız. Fakat bu arada gelen yorumlara bir bakalım. Övüş sayfam günaydın demiş. C H P eski tas eski hamam. Sanki ülkede adalet varmış gibi K H K için beraat edenler diyor demiş. Ee, birisi İhsan Bey demiş ki TÜİK'e teklif, gece pazar yerine gelin. Pazarcının çöpe atmayıp garibanın ne verirse verdiği fiyatı sepete koyun, fakirlik tabana yayılsın olur mu diyor. Ey C H P, zaten siz zamanında demokrat ve adaletli olsaydınız bu millet A K P şimdi mahkum olmazdı, eski kafayı bırakın artık falan demiş. Evet, e, şimdi de e, Kocaeli e, gazetelerine geçiyoruz. Kocaeli Haberdar ilk sırada. Kocaeli Valisi İlhami Aktaş olmuş. Ha işte günün haberi Kocaeli'nde. Seddar Yavuz Kocaeli Valiliğinden ayrılıp Malatya'ya gitmiş. Ya Kocaeli'yi berbat etti. Şimdi gidip Malatya'yı da berbat edecek. Seddar Yavuz e, Kocaeli'nde güya valilik yaptı ama yani AK Parti il başkanı mı Kocaeli valisi mi anlayamadık. Ve e, şimdi de e, Malatya'ya gitmiş. Malatya'ya şimdiden geçmiş olsun diyor. Malatya'da kardeşlerim size geçmiş olsun. AK Parti il başkanı gibi çalışacak bir vali geliyor. Biz ondan çok çektik. İnşallah siz çekmezsiniz. Size geçmiş olsun diyoruz. Allah sabırlar versin. Ee, ve e, Kocaeli'ne de e, gözün aydın diyoruz. Seddar'dan kurtuluyorsun. Ya e, Türkiye'nin en pahalı ekmeğini, simidini bize yedirdi. E, çevre felaket bir durumdaydı. Her gün her gün iş kazaları yaşandı, iş cinayetleri yaşandı ve Seddar Yavuz bu yüküyle şu anda e, Kocaeli'nden ayrılıyor. Güle güle Seddar. Senin e, babanı da sevmezlik diyemiyorum. Vallahi babanı tanımıyorum. Yani meşhur replik. E, ama e, yani se, seni sevemedik Seddar Bey. Beni Twitter'dan sonunda engelledin. E, yani sana yaptığım eleştirileri tahammül edemedim. Beni de engelledin. E, bakalım Seddar Bey gittiği zaman Malatya'daki milletvekillerinin de e, sosyal medya hesaplarını engelleyecek mi? E, Malatya'da vekillere söyleyelim, e, eski e, AK Parti İl Başkanı, pardon Kocaeli Valisi, e, yani eleştiriyi sevmez, anında onu buna engeller e, ve gösterileri şunu bunu sevmez, e, böyle bir huyu vardır. Hemen polisler gider, e, her tarafa baskın yapar, şu bu gözaltılar. Böyle e, iktidar ne derse onu e, uygulayıp geçti, gitti. E, bir kötü e, rüyaydı Seddar Yavuz. Bakalım yeni vali nasıl olacak? E, umarım e, valilik yapar, AK Parti il başkanlığı yapmaz. Evet, Kocaeli Gazetesi'ne geçiyoruz. sekiz ilçede seksen altı yeni T plaka için ihale yapılacakmış. Bu işlerde büyük rantlar var. Ee, <clears throat> Muhalefetin önerileri yine kabul edilmedi diyor, diyor kutuya ek verilerinin. Ee, evet, mezun olamayan tıp fakültesi öğrencisi kazan dairesinde canına kıymış. Günün bence en dikkat çekici haberi bu. Çok yazık. Allah rahmet eylesin kardeşimize. Yani belli ki bunalım yaşıyormuş. Okulu iyi gitmiyormuş. dokuz yıldır üniversite eğitimi alıyor. Allah rahmet eylesin. Ne diyelim. Ee, bazen böyle işler kötü gidiyor. İnsanların sahiplenmesi gerekiyor yani. Evet, diğer haberler Kocaeli yereliği ile ilgili olmadığı için onlara geçiyoruz. Özgür Kocaeli Gazetesi. Ee, Özgür Kocaeli tarihi geçmiş ürünleri vatandaşa satacaklardı diyor. Ee, çok önemli bir İzmit'te kontrolsüz yıkım vatandaşı tedirgin ediyor. Buna bir bakalım. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na ait binanın yıkımının kontrolsüz şekilde yapılması vatandaşları tedirgin ediyor. O binayı bilirim. Ee, hmm, yani diğer tüm binalarla bitişik bir binadır orası. Orada kontrolsüz bir yıkım son derece tehlikelidir. Ee, bunu da not alalım. Bu kontrolsüz yıkımın olduğu yere müsait olduğumuzda bir gidip bakarız. Evet. Özgür Kocaeli'de de yeni başka bir haber yok gibi. Kocaeli Barış Gazetesi'ne bakalım. Evet, Barış Gazetesi'ne bakıyoruz. Bakalım yeni bir şey var mı? Trafo'da çıkan yangın mahalleyi elektriksiz bırakmış. İzmit ilçesinde bulunan trafoda çıkan yangın itfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesiyle kontrol altına alındı ama Kandıra Sapağı Yenişehir Mahallesi'nde olmuş. Ee, evet, yani burada bir ihmal olduğu da dikkat çekiyor. Acaba nasıl bir ihmal oldu? Ee, bunu da araştırmak lazım. Devam ediyoruz. Barış Gazetesi'nde her tarafı reklam yani mübarek. Evet. Barış Gazetesi'ni de geçiyoruz. Bakalım. Kocaeli Halk Gazetesi. A K P'li isim C H P'li vekillere sahip çıkmış.
Zeki Canşı e, doğru değildir demiş ama artık çok geç kaldı Zeki Bey. E, kendisini tanırım. E, yani bu kadar AK Parti'nin antidemokratik uygulamasına susup buna e, aa, ayıp oldu falan, yani oh, oh neler neler yaşandı Zeki Bey, yani geçiniz, yani geçiniz. Polisler Ayhan Bora Kaplan'dan rüşvet almakla suçlanıyormuş. Aralarında emniyet müdür yardımcısı da varmış. Evet, işte böyle işler deniyor. Evet, bugün de programımızı burada bitiriyoruz. Bakalım yeni bir e, şey var mı? Yorum. Özgür Ruh da tebriklerini bildirmiş. Çok sağ olun Özgür Ruh. Allah razı olsun demiş. Emeğinize sağlık hepinizin demiş. Allah'a emanet olun. Gayretinize hayranım. Vallahi çok sağ olun Özgür Ruh. Her zaman bizi destekliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ee, Ey C H P, artık Batı demokrasisini ülkenin hayrı için öğrenin, alışın, yüz yıllık kafayı değiştirin demiş Öğüt sayfam. Bugün de programı burada bitiriyoruz. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.